Ve kıyamet alametlerinin büyüklerinden birisi de bir dumanın çıkmasıdır. Bir dumanın çıkmasıdır. Ama bu duman mağrip ile maşrik arasını tamamen, yani doğuyu batıyı tamamen kaplayacaktır. kırk gün kadar duman devam edecektir yani. Öyle duman olacak ki kırk gün kadar devam edecektir. Müminler bu dumandan nezle olacaklardır, hasta olacaklardır. Ama kafirler, münafıklar bundan çok eziyet göreceklerdir bu dumandan ve sarhoş olacaklardır. Ne yapacaklarını bilemeyeceklerdir. Onların, kafirlerin, münafıkların duman karınlarına dolacak, burunlarından, kulaklarından, dübürlerinden çıkacaktır. Müslümanlara böyle bir şey olmayacak ama onlar yalnız nezle olacaklar. Fakat kafirler, münafıkların bu duman demek ki burunlarından, kulaklarından, dübürlerinden çıkacaktır. Ağızlarından girecek. Kafirlere ziyade eziyet verecektir. Akılları başlarından gidecektir. İşte bu kıyametin kopacağına işarettir. Onun için insan devamlı mümin alametini taşımak gerekir. Mümine yakışan şeyi giymeli. Mesela şimdi bir kadının setrul avreti farzdır. Ama setrul avrete aldırış etmeyen kadın dünyayı seviyordur. Ya bir insan Allah'ın emrini sever, yani Allah'ın emrini sever, ahireti sevmiş olur. Yahut da kulak asmaz, dünyayı sevmiş olur. Dünyayı sevmek demek, ben bana dünya lazım diyen adam dünyayı seven adamdır. Ama Müslüman öyle demez. Bana dünya lazım ama Allahü Teala'nın müsaade ettiği kadar dünya lazım. Allahü Teala bir şeyi bana yasaklıyorsa ben Müslümanım, o yasağı yapmam. Kalanlar bana yeter demesi gerekir. Ama Müslüman olmayan, dünyayı seven ise bana dünya lazım, ben benim ilkim dünya mevzu bahistir. Benim dünyama engel olan şeyi ben kabul etmem diyen adam da dünyayı seven adamdır. Allah muhafazasına dünyayı sevenlerin çekeceği var. Evet. On alametten üçü de üç mevzuda, biri Mağrip'te, biri Maşrik'te, biri Ceziretül Arap'ta hasif olacaktır. Hasif demek yerin çökmesi. Yer ilkin çökecek ki yerin üç yerinde mesela birisi demek ki yer Alametlerden bir tanesi, on alametten biri de nedir? On alametten, şey on bir alametten bir tanesi de üç yerde hasif olacaktır. Yani çökme olacaktır ama büyük çapta çökmek. Koca bir mıntıka, yani koca bir kilometrelerce efendim arazi bir anda çökecek, yerin dibine doğru geçecek. Üç yerde, biri Mağrip'te, yani dünyanın batı tarafında, biri Meşrik'te, dünyanın doğu tarafında, birisi de Ceziretül Arap'ta olacaktır. Bazı yerler göçecektir. Bu cümle alametlerin sonudur. On birincisi tabii ki bu yer, bazı yerden göçünce, tekrar göçünce şimdi dünya ne yapacak? Bir yerden de patlak verecek. O zaman göçünce demek ki on birinci alamet ise Yemen'den, bir rivayette Aden Denizi'nden, Aden, Aden Körfezi var ya işte, Aden Denizi'nden, Aden Denizi'nin dibinden bir ateş çıkacaktır ve dünyanın her tarafını saracaktır. Halkı mahşer yerine sürecektir. Bütün insanları mahşer yerine sürecektir. Ve bir araya toplayacaktır. Bazı rivayetlerde bu arada, yani daha insanlar ölmeden evvel mahşer yerine doğru toplanacaklar. Mahşer yeri işte mesela Mekke, Medine, Kudüs. Oraya bütün insanlar toplanmaya başlayacaktır. Ama bu arada Mısır'dan akan Nil, Bağdat'tan akan Fırat, Küfe'den akan Dicle, İran'dan akan Seyhan, Masisa'dan akan Ceyhan akmayıp tamamen kuruyacaktır. Kıyamet alameti olarak da bir gecede Kur'an-ı Kerim gönüllerden kalkacaktır. Yani hafız olanlar hafızlarını unut, hafızlıklarını sabaha kadar unutmuş olacaklardır. Kur'an'dan ezberi olanlar da unutmuş olacaklardır. Musaflardan da kalkacaktır. Bakacaklar ki yarın sabah olmuş, musaflardan da yazılı bir şey göremeyeceklerdir. Lakin bu alametlerin tertibinde hangisi evvel zuhur edeceği, hangisi sonra zuhur edeceği belli değildir. Şimdi biz alametlerin büyüklerini saydık. Bunları saymaktan kasıt nedir? Bunların hepsi vuku bulacaktır. Bunlar vuku bulmadan kıyamet kopmayacaktır. Allah bunları bize göstermesin. Ama biz bunların vuku bulacağına diğer imanın Altı esasına inandığımız gibi inanıyoruz. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah Azimuşşan'dan her ne getirip haber verdiyse onların o haberlerin hepsi doğrudur, haktır. Bunu biz bu haberlerin doğruluğunu dilimizle ikrar, kalbimize tasdik ediyoruz manasınadır. Şimdi bunları bilerek bunları, bunların şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Mesela şimdi adam "Eûzü bike min azabil kabri", Ya Rabbi bizi kabir azabından koru. Bir insanın başına gelecek en büyük azap nedir? Kabir azabıdır. Adam dua edecek. Ya Rabbi beni kabir azabından koru. Allahümme inni eûzüke min fitnetil mesihid deccal. Deccal'ın kötüyü iyi göstermesinden ve ona iman etmekten beni koru. Deccal'ı görmekten veya Deccal'e iman etmekten beni koru diye şimdiden dua edecektir. Çünkü Deccal'e tutulanlar çok büyük imtihan geçirecekler. Öyle kolay değildir. Onun için bütün peygamberler, yüz yirmi dört bin peygamber bütün şeylerine Deccal'ın şerrinden korunmayı, Allah'a karşı yalvarmayı adet edinmişlerdir. Eûzü min fetin, eûzü min azabil kabri ve eûzü bike min azabin nar. Ya Rabbi cehennem azabından koru. Eûzü bike min fitnetil mesihid deccal. Ya Rabbi bizi Deccal'ın Mesihinden, şerrinden koru. Ve eûzü bike minel me'semi vel mağrami. Günahkar olarak ölmekten koru. Vel mağremi borçlu olarak, çünkü borçlu olan azaptan kurtulmaz. Günahlı, günahkar olarak ölen de yine azaptan kurtulmaz kolay kolay. Onun için Allah kimseyi günahın içinde öldürmesin. Allah kimseyi borçlu olarak öldürmesin. Çünkü borçlu ölenler kıyamet kopuncaya kadar azap edilecektir. Koptuktan sonra da ne olacağı belli değil. Onun için borçlanmadan kaçınmalı. Akıllı insanlar borçlanmadan kaçınırlar. Akıllı insanlar kazandıkları kadar alırlar. Hırslanmazlar. Olur ki ödeyeme verirse ondan sonra onun çekeceği var Allah muhafazına. Onun için işte bak Peygamber Efendimiz sığınmış. Eûzü bikem min fitnetil mesihid deccal ve eûzü min fitnetil mahya vel memat. Ya Rabbi beni ölümün ve dirimin fitnesinden koru. Ve eûzü min, min fitnetil mesihid deccal. Deccal'ın fitnesinden koru. Ve eûzü bike minel me'semi vel mağrami. Günahkarın, günahkar olarak günahın içinde ölmekten beni koru. Borçlu olarak ölmekten beni koru.
Çekemeyeceğimiz belaları bizim üzerimize yükleme diye devamlı Allah'a yalvarırlar. Ve bunlardan da mesela bu şeye düşmemek için de uğraşırlar. Kıyamet alametlerini biz mesela şimdi küçüklerinden bir kısmını bahsettik. Bir kısmının da bir kısmını da efendim büyük alametlerden de bahsettik. İnşallah bundan sonraki derslerimizde de İnşallah bundan sonraki derslerimizde de kıyamette de olacak şeyler, şimdiye kadar kıyamete kadar vuku bulacak şeylerden bahsedildi. Şimdiden sonraki derslerimizde de kıyamete yakın, şey, kıyamette olacak ahvaldan bahsedilecektir.